Kafam perişan, benim modum süper, onlar perişan. Ben yaparım, onlar olur perişan. Senin devir geçti, siktir git oğlum. Bottega patlar şişe şişe underhand. Kafam gökdelende, I'm the Spiderman. Bası kapat, big up big man. Babam hapiste diyorum Freeman. Benim araç hızlı, açtım turboyu. Arabam şişko, andırır sumoyu. Şarkı ram papam harbiden çok iyi. Kızım durma, salla hadi boboyu. Of, bizde her şey çok iyi. Selam kızlar, kafam çok iyi çok. Bizde beatler çok iyi. Selam beyler, kafam çok iyi. Of, bizde her şey çok iyi. Selam kızlar, kafam çok iyi çok. Bizde beatler çok iyi çok. Her şey çok iyi çok. Yazın Bali'deyim, kışın Amsterdam. Jeffrey Tofici el benim Instagram. Konuşup dururlar benim arkamdan. Beni sevme.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.